Kankalar cümleten selamünaleyküm. Hepinize günaydın. Yeni bir gün başlıyor. Oyunumuza bir güncelleme geldi. Ee, kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. V bir nokta yirmi dokuz güncellemesi değil.
Sana da günaydın.
Birçok arkadaşımız büyük ihtimalle video çekecek. Dev güncelleme, büyük güncelleme, öyle bir şey yok. Ben size söyleyeyim. Kusura bakmayın, geceden beri bekliyordum. Ben haberi çok ters zamanda gördüm. Daha doğrusu bilgisayar başındaydım. Gece birde uyuyakaldım. Sabaha karşı beş gibi uyandım. Bir bakayım dedim Instagram'a bir hikaye falan atmış mı zula oyun. Tak, saat dokuzda bitiyormuş güncelleme. Öyle oldu. Biraz dengesiz olduk. Ayarsız olduk. Sesim biraz anormal geliyorsa kusuruma bakmayın. Arkadaşlar Battle Royale güncellemesi tamamlanmadı. Ölüm maçı eğlence moduna yeni modlar eklenmedi. Onları söyleyeyim. Zulapass sezonu değişti sadece benim görebildiğim kadarıyla ve rekabet ödülleri eklendi. Yani şöyle rekabet sezonu e, sıfırlandı. Onu söyleyebilirim. Burada şu var arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere burada ölüm maçında eğlence modlarında falan taklıyorduk ediyorduk ya, artık öyle basit olmayacak. Şurada rütbelerimiz mevcut. Hemen sol alt köşede gördüğünüz üzere ben şöyle göstereyim. Ö M rütbesi, yani ölüm maçı rütbesi olarak gözüküyor. Benim rütbem gümüş. Ben şimdi bir iki el oynayayım dedim, gümüşe çıkayım. Bir şey olacak mı dedim. Olmadı. Benim rütbem gümüş. Bakalım bunların da herhalde ileriki dönemler için böyle sezon dönem dönem ödülleri olacak diye tahmin ediyorum. Tekrar tekrar kusuruma bakmayın. Çok uykusuzum. Onu söylemek istiyorum. Rekabet bildiğiniz üzere de, e, bitti. Ben zümrüt yüzde üç falandım rekabette. Şimdi ise gümüş yüzde ikiye kadar geldik. E, pardon, zümrüt yüzde iki de olabilirdi. Yanlış söylemek istemiyorum kankalar. Arkadaşlar videoyu burada kısa süreliğine bir durduruyorum. Bir çekilişten söz etmek istiyorum. Buradan Ali'ye çok teşekkür ediyorum. Kendisi benim canımdır, ciğerimdir. Elinde bir he- fazladan hesap varmış. Bunu çekiliş yoluyla size vermek istiyorum. Chris Vector artı beş, G otuz altı artı dört, M dört A bir maşallah yıkık artı altı yapmış. Bayağı bir artıları vardı bu hesapta. M doksan üç artı üç, e, A P artı iki, A U K artı üç, A K artı üç, Ustura artı altı, Deagle artı üç, M dört yüz artı bir. Ya bu silahı da artı altıya basmazsın Ali. Yani neyse, Kar doksan sekiz artı dört vesaire. Ben şöyle kısa bir şekilde göstereyim. Şöyle artılarını göstermek istedim. F N F Ali artı altı yapmış. Kaç tane materyal var? Halen de materyal var. on üç binde demir var maşallah. Neyse abi. Bu hesabı çekiliş yoluyla sizlerden birine vermek istiyorum kankalar. Ya arkadaşlar bu hesap çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler kanalıma abone olup bildirimlerinizi açın, beğeni atın. Dlive kanalımı da takibe alın arkadaşlar. Dlive kanal linkini ben zaten hem ekrana hem de açıklamaya ve yorum kısmına sabitlerim. Oradan takip alırsanız çok sevinirim. Bu hesabı sizlere göndermek istiyorum. Sağ olsun Aliciğim bana yazdı. Bu hesap elinde boş boş duruyor. M dört yüze de Vendetta çıkardık. Vay arkadaş, kendi hesabımıza çıkartamıyoruz. Neyse, YouTube ve Dlive'ı takip aldıktan sonra arkadaşlar yoruma katılıyorum yazın. Yorum kısmına kankalar bir Instagram adresinizi de bırakırsanız iyi olur. Oradan iletişim sağlarım. Eğer tabii ki de kazanırsanız kesinlikle yoruma katılıyorum yazın. Instagram adresinizi yazın. Tamamdır, bu kadar. Yapmanız gerekenler bu kadar arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun. Bildirimlerinizi açık tutun. Beğeni atın.
Ve Dlive kanalımı takip alın. Yoruma da katılıyorum yazın. Instagram takip etmeniz kesinlikle şart değil abi. Ben Instagram'dan takipçi kasmaya çalışan bir YouTuber değilim. Sadece YouTube ve Dlive kanalımı geliştirmeye çalışıyorum. Bu yolculukta bana destek olursanız sevinirim kankalar. Videomuza biz devam edelim. Gerisi zaten hep böyle. Onun dışında bize bildiğiniz üzere e, ödül olarak, yani sezon ödülü olarak yedi tane Fatih kasası ve beş tane platin deste vermiş olması gerekiyordu. altı tane gözüküyordu, o hızlı lobi sisteminden elde ettim. Burada zulapass değişti. Evet. Yine bug'ımız mevcut. Bak ödül al diyoruz. Hiçbir şey vermiyor. Çok güzel. Ee, az önce oyuna girdim. Fena halde droplar var. Fena halde kasıyor oyun. Kasıyor derken drop var diyelim. Ona daha doğru olur. Arkadaşlar bildiğiniz üzere de zulapass değişti. Ee, para yağmuru, ee, ödül yağmuru sezonu <laughs> eklendi oyuna. Zula pass satın alıyoruz ya. Bakınız indirimi de kaldırmışlar. Çok iyisiniz. Ee, sizlere bir şey göstereceğim. Ben zaten Zula Pass'i kesinlikle almıyorum. Çünkü de değecek, değecek bir şey yok. Şunlara baksanıza. Zaten bunların şans oranı çok düşük. Şurada şunu söylemek istiyorum. İlk ödüller güzel bizim için bu. Daha doğrusu para yatıramayan tayfa benim gibiler varsa kendini belli etsin abi. Hemen şurada görüyorsunuz zaten neyin ne olduğunu görüyorsunuz. Güzel şeyler veriyor. yüzde otuz başarı artıcı falan var. Ta ki ileriki dönemlere geliyorsunuz, artık boşluklar geliyor. Artık çok da fazla güzel ödüller vermemeye başlıyor. on beş bin zula parası vesaire. Oraya gelene kadar zaten bayağı bir şey kasarız. O yıldızları almak için zaten zula parası harcayacağız. Ne anlamı kaldı ki bu işin? Haksız mıyım aga? yüz seviyeye ulaşınca oley, bir tane padişah kasası. Onun dışında böyle o yüz bin X P. Aa, buralara gelmek biraz çok fazla zula parası ister diye düşünüyorum. Bakalım. Tabii ki de zulapass alacak arkadaşlarımız olabilir. Full M dört yüz altmış sekiz Galaktik serisi eklemişler. Ya peki Nerf yiyen silahı eklemeniz ne kadar doğru? Orası da tartışmaya açık. Önümüzdeki günlerde V bir nokta yirmi dokuz güncellemesi gelecek kankalar. Umuyoruz ki, diliyoruz ki V bir nokta yirmi sekiz güncellemesi gibi olmaz. Çünkü V bir nokta yirmi sekiz güncellemesinden sonra bildiğiniz üzere kankalar ne oldu? Hileciğimiz aktif oldu. Herkes hile geliyor. Full hile geliyordu. Ve sorunu çözmeleri yaklaşık bir ay kadar sürdü. Bir aydan sonra zaten Safranbolu optimasyon paketini yayınladılar. Safranbolu'da ne oldu? Bug'lar oluştu. Fotoğraflarını falan ekleyeceğim zaten sizlere. Rekabet maçında üç dört defa bende bug oluştu. Herhangi bir şey yok, hiçbir şey yok. Bu şekilde bug oluştu. Neyse. Umarım bunlar düzelmiştir. Ben detaylı bir şekilde haritalara girip bakamadım açıkçası. Sizlerle birlikte şu rekabet sezon ödüllerini açalım. Videomuzu da bitirelim kankalar. yedi tane Fatih kasasımız, kasamız var. on bin zula parasıyla işe başladık. Çıkan şeyleri boş verelim de otuz beş bin. Sevinecek halim yok aga, çok uykusuzum. Full zula parası göndermeye başlamış. Sanırsam şans oranı yükseltilmiş. Bilemiyorum. Bunda harbiden full Z P gönderdi. İnanılır gibi değil. Zula ve Zula, Zula, Zula parası gönderdi. Allah Allah. Hata olması gerekiyor. Bir bug oluştu herhalde. Yoksa biliyorsunuz Zula öyle şeyler yapmaz. Şu mekatronik çöpü açalım da. Arkadaşlar sizler de aşağıdan bir beğeni atabilirseniz çok sevinirim. Aşağıdan bir beğeni atarak destek olursanız, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Büyük ihtimal, büyük ihtimalle birçok kişi bu videoyu çekecektir. Ama e, yalan yanlış konuşuyorlar.
Daha doğrusu şöyle diyeyim. V bir nokta yirmi sekiz güncelleme videosunun videosu çeken herkes izledim ben. Herkes şu şekilde anlatıyor abi. Buraya bu gelmiş, bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada bu var, bu ne işe yarıyor? La adam zaten oyuna girip görebilir. Sen detaylı bir şekilde anlatsana. Bilmiyorsan çekmeyeceksin. Yapamıyorsan yapmayacaksın onu. Değil mi? Bak D C R'a Red Wolf altın susturucu oley. Onu takınca beşli e, karbon atabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte oyundaki şans oranları böyle. Heh. Auga kaplan desen. Aleykümselam kanka. Çok iyi gidiyoruz abi, değil mi? O oyun sesi çok mu yüksek bilmiyorum. Ben şöyle biraz bir tık kısayım da size zıng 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 sesler gelmesin abi, rahatsız edici. Şu destansı yazısını çok özledik de U T S'ye geldi o da. Çok iyi abi. Başarılı bir şekilde videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Başka da anlatabileceğim hiçbir şey yok. Şöyle baktım da. Sadece tekrar kısa bir özet. Battle Royale daha gelmedi. Çünkü bunun ikinci bir güncellemesi olacak. Büyük ihtimalle V bir nokta yirmi dokuz güncellemesiyle birlikte gelecek. V bir nokta yirmi dokuz güncellemesiyle birlikte yeni harita gelecektir adam gibi eminim. Şurada ölüm maçı derecesi eklenmiş. Rekabet sezon sıfırlandı. De, rütbeler düştü. Daha iyi oldu bizim için. En azından adam akıllı bir ekip oluşturup onlarla birlikte yükseliriz diye düşünüyorum. Markete eklenen herhangi bir şey yok arkadaşlar. Onları da söyleyeyim ben size. Şöyle göstereyim. Kasa masa hiçbir şey eklenmemiş. Kartlar bölümü büyük ihtimalle V bir nokta yirmi dokuz güncellemesiyle birlikte gelecektir. Zula Pass sezonu değişti. Ee, aa, efsane premium destek geldi. Çöp. Şunu da açalım da öyle bitirelim videoyu. Ya pek de fazla güzel şeyleri ben göremedim açıkçası. Umarım, umuyorum ki şu oyun içindeki şeyleri düzeltirler. Dropları az önce birkaç el oyuna girme fırsatı buldum. Çok fazla drop vardı. Bilmiyorum, ben yayındayken de aynı şey başıma geldi. Sordum böyle diğer arkadaşlara bakıyorum, tava basıyorum, herkeste ping var, herkeste ping fırlıyor. İnternete bakıyorum, internet hızım gayet normal. Çözemedim. Neyse kankalar, görüşürüz tekrardan, kusura bakmayın. Çok yorgunum diye, uykusuzum diye böyle sesim anormal, bitkin bir şekilde sanki biri silah dayamış gibi çekiyorum da öyle bir şey yok kesinlikle. Hadi görüşürüz.
It's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go.